Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Blox Fruits oynayacağız. Yanımda Berat ve Yiğit var. Berat, nasılsın? İyi misin? Yiğit, sen nasılsın? İyi misin? O T-Rex'in de almış.
Arkadaşlar Yiğit T-Rex dedi.
Ve dinozora dönüştü.
Arkadaşlar ben T-Rex yedim. Arkadaşlar T-Rex'in tadına ne güzel oluyormuş ya.
Arkadaşlar ben görev yapmaya gidiyorum. Ya şu dilenene dilenci, dilenci.
Nereye
Ömer'in magma köyüne geldik. Ömer ben bunları öldüreyim mi? Çok kolay öldürürüm.
Kanka sana tek atabilirler ama tek dikkat et.
Bak öldürdüm.
Öldürdü.
Ne?
Ömer, Berat bak öldüreyim mi? Normalce öldüreyim mi Berat? Bak.
Aga boss olmuş. 100 levellik boss olmuş.
Ne? Berat orta kasabaya götür beni.
Aga portaldan geç.
Hızlıca.
Koş.
Aga sen yapma. Aga yapma.
Öldür. Hadi inşallah çıkar.
Ben öldürürüm.
Aga çok güçlü.
Orta Aga dur geliyorum. Öldüreceğim. İnşallah öldürürüm. Berat yapma. Berat yapma. Berat. Berat öldüreceğim bekle. Berat yapma Berat. Bir bokunu atacağım Berat ya. La uçurdum. Buga girdirdim adamı. Berat yapma Berat.
Bas ona basılı tut. Aga ona basılı tutacaksın. T-Rex'te. Gitti mi?
Öldürdüm. Çıkmadı.
Ah, aga T-Rex'in X'i var ya.
Ha.
Onda basılı tutacaksın. Basılı. Bak daha fazla çekiyor.
Oo.
Hayırdır lan? Sen kimsin lan?
Ben T-Rex'im.
Berat o elinde tuttuğu fruit'in adı neydi la?
Bu da.
Bu da güzel miydi?
İyiyim mi?
Yesene. Bu da.
Oğlum ben o...
Sen bu da çok istiyordun.
Yeme yeme.
Ha doğru.
Bu da çok
Bu da çok istiyordum. Yiyorum, hazır mısınız?
Yeme yeme Berat.
iyi.
Niye?
Senin diğer şeyin kaç level?
Kanka portalım var.
302.
Portalım var kanka. Portal.
Bir şey olmaz. Ben portalla istediğim yere ışınlanabiliyorum değil mi? Doğru.
Hı.
Aga ama bana bu da çok lazım.
O zaman bu da iyi.
Yiyorum. Yiğit aga sizi nereye ışınlayayım? Son yeriniz. Ömer kaç seviyesin?
Kanka
Ona göre yiyeceğim.
336 levelim.
Neyse yiyorum ya. Yedim.
Ye ye yemekten.
Yedim.
Ye, Allah seni aç bırakmasın.
Yiğit aga ne haber?
İyiyim aga. Aga bak.
Ya, kılıcım nasıl?
Lan! Gelmeyin lan! Lan! Uçururum sizi öyle.
Aga kılıcım nasıl? Kılıcım nasıl?
Çok iyi aga. Aga öldürme diğerlerini sakın.
Ömer'e göstereceğim. Ömer kılıcıma kaç puan verecek acaba? Ömer neredesin? Küçük kardeş.
Şu an Military Spice'ları öldürüyorum.
Oo.
Ne oldu?
Geliyorum. Geliyorum.
Gel.
Allahu Ekber.
Ne oluyor lan?
Ömer'e basıyorlar.
Hızlı.
Oo!
O sırada Ömer'i basanlar bizi görüyorlar. Aga Ömer'i basan kişiler bizi görüyorlar. Abi biz bir şey yapmadık abi.
Berat neredesin? Kılıcı gösterecektin bana.
Geliyorum.
Ben çok öfkeliyim. Öfke ölçerim var çünkü.
Arkadaşlar Yiğit T-Rex dediği için kendisini çok öfkeli sanıyor.
Oo!
Lütfen hastanelik için bir tane bak.
Ya öfke ölçerim var lan eşek. Arkadaşlar yalan söylüyor. T-Rex'iniz varsa öfke ölçeri görüyorsunuzdur siz. Bu galiba bilmiyor öfke ölçeri.
Arkadaşlar 5 abone olmuşuz. Teşekkür ederim.
Ne? Benim diğer hesabım bile 9 abone. Sadece short çektim.
Ya bir git ya.
<laughs> Sadece short çektim.
Ay.
Oğlum geliyor geliyor. Bak şimdi Godzilla oluyoruz. Gelin bakayım gelin.
Brawl Stars'taki mi?
Yok babaannendeki.
Bak babaannemi karıştırma, kutsaldır.
Spell.
Yes.
Spell.
Berat Baba PvP.
Abi
Berat ne zaman göstereceksin kılıcını?
dur geliyorum. Oğlum çok hızlı şans.
Berat senin şair kılıçın var ya.
Şans. Karavan çıkmış.
Ne çıkmış?
Berat senin o şair kılıcın var ya var ya.
1000 lira Dusty Trip'te karavan çıktı.
Kime?
Tekerlek yok ama karavana.
Karavana tekerlek yok. Yiğit biz Dusty Trip oynuyorduk. Bir tane bug'la karşılaşmıştık. Karavan gelmişti değil mi?
Evet.
Evet.
Yok yok. Berat yoktu ki.
Aga ben karavan.
Lan.
Oğlum meteor bize geliyor. Kaç kaç.
Oo uzaya uçtular.
Bakayım kılıca, kılıca bakayım.
Dur. Dur be.
Lan oğlum şuradan bir çıksam.
Bak.
Göremiyorum ki. Heh. Lan senden büyük lan bu kılıç.
<laughs>
Bir vursana şuna.
Ben boss'u kesmeye gidiyorum kardeşim. Dı dı dı. Dı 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 dı.
Ama tek atıyorsun oğlum yani.
Go go.
Bir yıllık
Aga yok.
Berat'ın.
erzağımızı şey yapıyorsun. Bir yıllık erzağımızı gideriyorsun ya burada.
Bak. Heh, kes şunu.
Ne dedin sen? Berat kes dedi. Berat yoksa sen
Ömer boss'u mu kesiyor?
katil?
Ne yapayım ne?
Heh,
Ömer katil misin ya? Katil palyaço.
Oğlum öyle demeyin öyle.
Ben de insanları öldürürüm. Ben de T-Rex'im. Niye? Gökyüzü haydutu. Onayla.
Lan tek mat. Berat bu arada like daha güçlü her şeyden.
ne?
Senin budandan.
Bu da da. Hayır.
Bu da bu da bu da bu da bu da.
İroni amaçlı söylüyorum ha ama.
Bla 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 bla. Oo! Bağırıyoruz. Sonra geliyoruz. Böyle senin ağzını yüzünü kırıyoruz.
Bu Rage ne?
Gelin lan.
Ne?
Gel lan buraya. Oduket. Oduketim lan ben. Yürüyün oğlum. Kim bana karışıyor ki?
Gıda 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 ıı, al Go.
Ben.
Ömer bir salsana. Ömer hazır mısın güzel arkadaşım?
Hazırım. O ne lan?
Hazır mısın? Bekle. Dı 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 dı.
Lan o Azrail'in değil mi?
He, çaldım ondan.
Niye çalıyorsun? Dur kaç dakika olmuş? İyi 9 dakika olmuş.
Ne? Daha yeni başladık.
E ben nereden bileyim, 9 dakika olmuş işte.
Oğlum Evade videosunda bu kadar erken 9 dakika olmuş.
Ama onda 5 dakika oldu.
Ömer ben Part 3'ü izledim. Bigfoot çok zordu diyor.
Gelin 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 gelin.
Ömer dediğin gibi çok zordu Bigfoot 3.
Tok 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 tok.
Biraz salsana, görev yapacağım birazdan.
Tok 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 tok.
Lo, lo.
O da ya. Bot,
Öldürdü mü onlar beni?
Bot.
Ben bunlardan hesap soruyorum. Gelin lan. Döveceğim size.
Ne?
Ya, ya, ya. Siz beni neye aldırıyorsunuz sebep? Gelin gelin çekeyim size. Vaa diye fırlatırım. O birliğin yüzünü alırım.
Keşke benim
Oğlum ne diyor Yiğit?
Oh.
Videodasın.
Oh, oh, oh.
Yiğit delir şöyle.
Yiğit.
Yiğit delir.
He.
Yiğit, videoyu bitireceğim senin yüzünden.
Niye?
Annem izliyor çünkü bu videoları. Gelin videoyu bitir.
Yiğit'in dediği yerlere montaj koyarsın.
Ben durakladı mı?
Aa. Videoyu bitiriyorum.
Bitir.
Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.